Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün FNAF yani Freddy Fazbear yok. Tam ismini okuyamadım arkadaşlar herhalde. Saat 12. Gece 12. Telefon çalıyor. Bakalım. Evet arkadaşlar. Şimdi oynuyoruz. Kaybedersek video uçur. Türkçe niye kapalı? Şimdi 3 Foxy'yi de sayarsak 4. Evet, neyse. Evet. Arkadaşlar konuşamıyorum. Ne diyeceğimi çünkü bilemiyorum. Arkadaşlar bu arada bu tablet kamera tableti. Şu an şarjımız 71. Abo şarjımız bitiyor. Neyse bir şey yok. Kapattık açtık. Celebrate. Şarj 65. Arkadaşlar bakın. Bu kapı bilenler için bu kapı, bu da ışık. Tamam mı? Yani biliyorsunuz biliyorum ama bilmeyenler için söylüyorum.
Neyse. Saat 2. Şarjımız 60. Neyse. Vantilatör. Bu da oyuncaklar. Kaç dakika olmuş bu? Şarjımız 15 saat 2. A nokta M. Arkadaşlar bu arada fark ettiyseniz bilmiyorum. Sanki burada küfür var. Neyse. 49 bu ne lan? Herhalde öleceğiz. Kesin öleceğiz. Ay, saat 3 olsa kesin şarjımız bitecek. Ortada yapacağız. Sesim. Sesim var değil mi arkadaşlar? Ha, varmış. Şimdi Foxy'yi dondurması için böyle yapıyoruz herhalde. Lan. Kapıları kapat, kapıları hemen. Restroom. Ferdi burada. Değil mi? Ferdi burada ama boncuk yok. Mıvik. Mıvik neredesin lan? Neyse. Kapıları kapat, her an altımıza yapabilir. Burada olamaz. Foxy var. Hii! Foxy kamerayı gördü. Abi şimdi yok yedik biz. Saat 5 olsun, 6 olsun ne olur. Yoksa ben burada altında her Abi işler sıkıntı. İşler sıkıntı. Abi bir an önce saat 5 olsun ya. Abi şarj bitiyor ya. Hadi başarabiliriz. Abi başarabiliriz bunu, değil mi? Allah'ım. Allah'ım. Abo. Şimdi yedik. Abi ne olur saat 5. Ne olur arkadaşlar bak. Ha, şarjım yavaştan kadar iyi geliyor. Abi. Abi. Ah, 5 oldu ama. Kilit sana. Evet. Lan. Kilit. Nerede Freddy? Evet. Yemiş bulunmaktayız. Arkadaşlar korkanlar izlemesin. Allah rızası için. Eşhedü en la.